Bir yayımız var, bir de kemanımız var. Kemanımızda dört tane telimiz var, sol, re, la, mi olmak üzere. 3 ağaçtan aslında oluşuyor teknik olarak. Abonos ve buradaki biraz daha yumuşak biçimde bir ağacımız ve sert bir şekilde olan ağacımız. 3 ağacı birleştirerek oluşuyor aslında. Sesin daha da çoğalabilmesi, daha da arkadaki dinleyicilerin bizi dinleyebilmesi için ses içeride bir tur yankılanarak çıkıyor gibi düşünebiliriz aslında. Cello ve keman olarak ortak bir enstrüman da aslında bunlar. Kemandan biraz daha büyüktü. Daha sonra kemana doğru evrilmeye başladı. Sonrasında cello bulundu. Sonrasında viola bulundu gibi gibi. Orkestrada ilk gördüğünüz şey kemandır. Orkestra karşınızda duruyorken sol tarafta bulunurlar. F deliklerinden ses çıkıyor. Ses dalgası seyirciye gitsin diye. Siz bu taraftaysanız direkt F deliğim size bakıyor. Eğer ki bu tarafta otursaydım bu, o zaman sırtı dönük olacaktı kemanın. Kemanlar hepimizin bildiği melodileri çalmakta hep yükümlüdür aslında orkestrada. Herkes içinden bir melodi mırıldanırken o hep kemanların partisidir. O yüzden genelde de hep en zor parti kemanların olabiliyor yani. Kemancılık adına, virtüözite adına işlerin çok daha başka boyuta gitmesini sağlayan aslında Paganini. Yani Paganini çalmak eğlenceli olabiliyor. Çocuk yaştan itibaren işte keman ve piyano eğitimleri almaya başladım yaklaşık 7 yaşımdan beri. Benim üzerimde aslında neye ilgim var, neye yeteneğim var bunu keşfetmeye çalışıyordu ailemde. Sonrasında konservatuara girdim. Kendimi sözsüz olarak anlatabilmeyi çok seviyorum aslında. Yani bir duygumu paylaşabiliyorum. Bunu sözcüklere ihtiyaç duymadan duygularımı anlatabildiğim için bir enstrüman çalmayı sevdim. Keman da bunda benim için güzel bir aracı oldu. Keman gerçekten zor bir enstrüman. Sürekli kendimizi geliştirmemiz lazım. Bu da sevgiye bağlı bir şey. Yani ne kadar seviyorsak o kadar kendimizi geliştiriyoruz. Ne kadar geliştirirsek daha fazlasını istiyoruz. O yüzden hani bunun bir sonu varmış gibi hissetmiyorum ve hani kendimi geliştirdikçe de ben açıkçası çok mutlu oluyorum. Zevk de alıyorum ve hala gelişebileceğimi düşünüyorum.